Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte uzun lif çalışması yapacağız arkadaşlar. Ben bu lifimizi daha önce sizler ile paylaşmıştım. Kareli, güllü kareli lif modeli çalışması yapmıştım. Bunun uzununu yapacağız arkadaşlar. Daha önce şu şekilde çalışmamı yaptım. 2-3 tane bu şekilde yapacağız. İkisini yaptım ben arkadaşlar. Üçüncüsünü beraber yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Bir lifimizi kaldıralım. Ben kırmızı, beyaz ve yeşil kullandım arkadaşlar. Gül için kırmızı, yeşil kullandım. Beyaz ile lifimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, güllerimizi de daha önceden yaptım. Gül videosu, gül yapılışı videom var. Bu videonun altına linkini paylaşacağım arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Şu şekilde yaptım ben güllerimi. Daha önceden hazırladım sizler için. 3 numara 1.70 milim tığım var arkadaşlar. Bir adet de makasım var. Hemen yapımına geçelim. 9 zincir ile başlıyoruz arkadaşlar. 9 zincirimi çektim. Küçük bir halka oluşturuyoruz. Halkamızı oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Uzatarak 1 2 3 4. Dörtlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Fıstığımı kapattım. Tekrar 2 zincirimi çekiyorum. 1 2 3 dörtlü fıstık yaptım, kapattım. Tekrar 2 zincirimi çektim. 3 de çekebilirsiniz. 2 3 ve 4. Fıstığımı yaptım, kapattım. 2 zincirimi çektim. Bu şekilde 6 tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 6. fıstığımı yaptım, kapattım. 2 zincirimi çektim. Başladığım noktaya fıstığın tepesine batıyorum arkadaşlar. Ve kaydırma tekniğiyle kapattım. Ve tekrar bir zincirimi çekiyorum. Tığın başına doladım. Aynı fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İster iseniz üçlü de yapabilirsiniz fıstıkları, ister iseniz dörtlü fıstık da yapabilirsiniz. Ben üçlü fıstık olarak çalışıyorum. Ve bir zincirimi çektim. Bu yaptığım fıstığın tepesine tekrar Fıstık yapıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. Tığın başına doladım. Kapatmadım arkadaşlar. Tekrar dibine batıyorum. Aynı yere üçlü fıstık daha yapıyorum ve ikisini beraber kapatıyorum. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. 1 ve 2 zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Yanındaki fıstığın tepesine 1, 2 ve üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın tepesine üçlü fıstık yaptım. Kapatmadım arkadaşlar. Dibine batıyorum. 2 üçlü fıstık yaptım ve kapattım. 1 2 zincirimi çekiyorum yanındaki fıstığa. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar fıstığımı yaptım. Kapatmadım. Dibine batıyorum. Üçünü, ikisini beraber kapatıyorum. İki zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde 6 tane fıstığın tepesine bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Ben tamamlayıp döneceğim arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Son başladım noktaya fıstığın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Burada bir tane fıstık yapmıştık. Buraya ikili fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Fıstığımı yaptım. Kapatmadım. Dibine batıyorum. Burada kapatmıyorum arkadaşlar. Karşıya batıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Şu şekilde bir zincirimi çektim ve tekrar dibine batıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapatmadım. Tekrar dibine batıyorum. Bir tane daha fıstık yaptım. İkisini beraber kapatıyorum. Burada iki tane fıstık olmuş oluyor arkadaşlar. Artırma yapıyoruz yani. İki zincirimi, 3 zincir çekelim burada. Yanındaki fıstığın tepesine battım. Kapattım. Bir zincirimi çektim arkadaşlar.
Fıstığın tepesine batıyorum. Dibine üçlü fıstık yaptım ve karşıya üçlü fıstığımı yaptım ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Burada bir tane fıstık yaptık. İkinciyi yapıyoruz arkadaşlar. Kapatmadım. Fıstığımı yaptım. Dibine tekrar aynı yere dibine batıyoruz yani. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde iki tane fıstık olmuş oluyor. Her sırada bir tane fıstık artırması yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bu şekilde sıramızı bu sıramızda tamamlıyoruz. Ben sıramı tamamlayıp döneceğim. Sıramı tamamladım. Son başladığım noktaya fıstığın tepesine battım. Bir zincirimi çektim arkadaşlar. Tekrar tığın başına doluyorum. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar yaptığım fıstığın tepesine üçlü fıstık yapıyorum. Kapatmadım arkadaşlar. Dibine batıyorum karşıya. Bu şekilde birinci fıstığımı yaptım. İkinci fıstığımı yapıyorum. Dibine, karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bu şekilde iki tane fıstık olmuş oluyor arkadaşlar. Tekrar dibine battım ve onun yanındaki dibine batıyorum. 3 tane fıstık yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arttırma yapıyoruz. 2 3 zincirimi çektim. Karşıki fıstığa bu şekilde bu sıramızda devam ediyoruz arkadaşlar. Her sırada artırma yapıyoruz. Burada 3, 4, 5. 5 tane olasıya kadar bu şekilde artırma yapıyoruz arkadaşlar. Ben 5 sıramı yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. sıramı tamamladım. 5 sıra yaptım. Son sıramı şu bölgeye diğer motiflerimi alıyorum. Ekleme işlemi yapacağız arkadaşlar birlikte. Şimdi bunları burada yaptığım gibi birbirine ekleyeceğim arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Burada 4 sıra var. 5. sırayı giderken son Battım arkadaşlar. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım ve bir zincirimi çektim. Diğer motifimi aldım. Şu karşılıklı gelecek şekilde arkadaşlar şuradan batıyorum ve diğer şeyimden fıstığın tepesinden geçirdim ve birleştirme yapıyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Tekrar fıstığımı yaptım. Üçlü fıstık yapıyorum. Dibine. 5. sıramızı aynı şekilde gidiyoruz. Bu şekilde giderken birleştirmemizi yapıyoruz. Üçünü birden geçirdim. Kapattım yani. Bir zincirimi çektim. Tığımı şu aradan geçiriyorum ve ipimi de geçirdim arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Bu motifimizin tepesine birleştirdim. Tekrar bir zincirimi çektim. Fıstığımı yapıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. Dibine, karşıya üçünü beraber geçirdim. Kapattım yani. Tığımı çıkardım. Fıstığın tepesinden geçirmemi yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Buraya sabitledim arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde buraya kadar birleştiriyoruz. Ben birleştirip döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. fıstığımı yapacağım. Üçünü beraber kapattım. Burayı da göstermek istedim. Sizler ile paylaşmak istedim. Ve şuraya sabitliyorum. Tığımı çıkardım. Tepesine sabitledim. Bir zincirimi çektim. Tekrar buraya fıstığımı yapıyorum. Ve dibine batıyorum. Burada iki son yerde iki tane fıstık yaptım. Kapattım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorduk. Burada bir zincir çekiyoruz. Karşıya battım. Bir zincirimi çektim ve buraya sabitledim. Bitti arkadaşlar. 2, 3, 4 zincirimizi çekelim. Başladığım noktaya tepesine kaydırma tekniğiyle kapattım ve fıstığımı, pardon, sıramızı tamamlamış olduk.
İpimizi gizliyoruz. Evet arkadaşlar, lifimiz bitti. Yani bitmedi. Ekleme işlemimiz bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi şu sap kısmını yapıyoruz. Şurayı yapacağız arkadaşlar. Şöyle lifimizi tuttuğumuzda şöyle buradan beyaz ipimi aldım ve şu karşılıklı olacak şekilde şuradan tepesinden batıyorum ve ipimi sabitliyorum. Bir kere daha batıyorum arkadaşlar ve bir zincirimi çektim, tığın başına doladım ve şu 5 tane fıstığın arasına, tepesine fıstık yapıyoruz. Dörtlü fıstığımı yaptım arkadaşlar. Kapattım. Hiçbir zincir çekmeden tığın başına doladım. Tekrar fıstığın arasına 5 tane fıstık var burada. 4, 5. O fıstıkların arasına batıyorum. Üçlü fıstık, dörtlü yapalım arkadaşlar. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Hiçbir zincir çekmeden tığın başına doladım. Tekrar fıstığın arasına bu şekilde fıstık yapıyoruz. Tekrar dolayalım. Fıstığımızı yapalım. Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fıstıkların arasına yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, toplam 6 tane fıstık olacak. Ve geriye dönüyorum. Tekrar bir zincirimi çektim. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar tepesine dörtlü fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Arkadaşlar bu şekilde 10 tane fıstık yapıyoruz şurayı. Ben fıstıklarımı tamamlayıp döneyim arkadaşlar. 10 tane fıstığımı yaptım arkadaşlar. Ve buraya, yani şu yaptığımız fıstıkların tepesine sabitliyorum. Sabitledim. Bir kere daha geçireyim ve bir zincirimi çekip makas yardımı ile kesiyorum arkadaşlar.
Bu işlemimiz de bitmiştir. Bakın arkadaşlar, bu şekilde diğer tarafını ben daha önceden yapmıştım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kenar oyamıza geçiyoruz. Kırmızı ipimiz ile kenar oyamızı yapacağız. Kenar oyamıza başlıyoruz arkadaşlar. Lifimizi aldım. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben buradan başlamak istiyorum. Tepesine tığımı geçirdim. Şuradan başladım arkadaşlar. Sizler ister iseniz buradan da buradan da istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Kırmızı ipimi aldım. Bir zincir çekerek sabitliyorum. Fıstık yapacağız arkadaşlar. Tepesine dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Diğer fıstığın arasına bir kere de geçiriyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine fıstığımı yaptım, kapattım. Arasına, fıstığın tepesine bu şekilde kenar oyamızı yapıyoruz. Dörtlü fıstığımı yaptım. İster iseniz üçlü de yapabilirsiniz. İpiniz kalın ise üçlü, dörtlü yapabilirsiniz. Eğer ince ise beşli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Araya battım, geçirdim. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Araya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kenar oyamızı yapıyoruz. Ve burada da aynı şekilde zincirlerin arasına fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik mi aynı şekilde devam ediyoruz. 3, 4 fıstığımı yaptım. Kapattım. Karşı fıstığın tepesine batıyorum. Bir zincirimi çektim. Fıstığımı yaptım. Dörtlü fıstığımı kapattım.
Fıstığın arasına batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz. Buraya geldiğimde göstereyim. Buraya kadar yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kullap kısmına tutacak yerine geldik. Aynı şekilde battım. Burada da bir zincirimi çektim. Aynı sistem ile devam ediyoruz arkadaşlar. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Fıstığın arasına battım. Bir zincirimi çektim ve tekrar aynı yere fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Yaptım. 10 tane fıstık yapmıştık arkadaşlar. Aralarına bu şekilde dörtlü fıstığımı yaptım. Bu şekilde aralarına batıyoruz. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım ve arasına batıyorum. Bu şekilde 10 tane fıstığımı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi burayı da aynı şekilde yaptım ve bir zincirimi çekiyorum. Aynı sistem ile devam ediyorum arkadaşlar. Kapattım. Arasına batıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar etrafını dolanıyoruz. Başladığım noktaya gelesiye kadar yapıyorum. Ben sıralarımı tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenar oyamı bitirdim. Bakın çok güzel oldu, muntazam oldu. Evet, şimdi arkasını da göstereyim arkadaşlar. Arkası da bu şekil. Şimdi güllerimizi ben daha önceden yapmıştım arkadaşlar bunu. Bu güllerimizi videomda var. Sizler de o videoya bakarak yapabilirsiniz. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizlerin de hoşuna gider ve yaparsınız. Şimdi güllerimizi dikme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle alıyorum.
Tam ortalıyorum arkadaşlar. İğnemi geçirdim. Şuradan geçiriyorum. Belli olmayacak şekilde bu şekilde dikiyoruz. Belli olmayacak şekilde dikme işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Diktim. İğnemizi arkadan geçirdik. Şöyle sabitleyelim. Sık bir şekilde, din kaçmayacak şekilde makasımızı kesiyoruz. Makasımız ile kestik. Şimdi diğer güllerimizi dikip döneceğim ben arkadaşlar. Dikme işlemim bitti arkadaşlar. Güllerimi diktim. Bakın bu şekilde. Arkası da böyle hiç belli etmeyecek şekilde diktim. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Yaparsınız. Tam çeyizlik lif modelimiz arkadaşlar. Çeyizlere, bohçalara hediyelik de yapabilirsiniz. Evinize satıp katkıda da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basıp aktif hale getirip videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.